Kayseri Adliyemiz ihtiyaçlara cevap veren modern binasında yeterli sayıda hakim, cumhuriyet savcısı ve personel ile uygulamaya geçirilen ön büro ve mahkeme yönetim sistemi ile Kayseri ilimize adalet hizmetini hızlı, etkin ve adil bir şekilde sunmaya devam etmektedir. Uzmanlaşma gerektiren bir kısım suçlara ilişkin Cumhuriyet Başsavcılığımız bünyesinde kurulan aile içi şiddet, çocuk ve cinsel istismar, bilişim, anayasal suçlar, uyuşturucu ticareti, kaçakçılık ve organize örgütlü suçlar, sahtecilik ve dolandırıcılık, uzlaşma, memur, seri muhakeme, müracaat, vergi ve askeri suçları da kapsayan özel suçlar büroları görev alanlarına giren soruşturmaları etkin ve verimli bir şekilde yürütmektedirler. Hakimler ve Savcılar Kurulu da 25.11.2021 tarihli kararıyla daha önceden belirlenen ihtisas mahkemelerinin yanı sıra vergi suçları, bilişim ve bir kısım nitelikli dolandırıcılık suçlarına ilişkin yeni ihtisas mahkemelerini ihdas ederek bir kısım yargılamaların uzman mahkemelerce görülmesini sağlamıştır. Alınan tedbirler ve meslektaşlarımızın üstün gayretleriyle pandemi, soruşturma ve yargılama faaliyetlerimizi aksatmamış, soruşturmaya başlandığında veya dava açıldığında tarafların yargılamanın ne zaman tamamlanacağını bilmelerini sağlamak amacıyla 2019 itibariyle faaliyete geçirilen yargıda hedef süre uygulamasında 2021 yılında Cumhuriyet Başsavcılığımızın %95, ceza hukuk mahkemelerimizin ise %89 oranında hedef sürelere uyduklarını memnuniyetle görüyoruz. Cumhuriyet Başsavcılığımızca 2021 yılı içerisinde toplam 72.899 adet soruşturma yürütülmüş, yapılan bu soruşturmaların 65.620 adedi sonuçlandırılmış, 7.279 evrakın ise soruşturulmasına devam edilmektedir. Cumhuriyet Başsavcılığımızca 2021 yılı içerisinde lekelenmeme hakkının korunması kapsamında suç oluşturmadığı açıkça anlaşılan veya soyut ve genel nitelikte olan 11.180 ihbar ve şikayet, ihbar kaydı üzerinden soruşturmaya yer olmadığına dair kararlar ile sonuçlandırılmıştır. Bu kararlara karşı suç ceza hakimliğine itiraz yolu açık olması nedeniyle herhangi bir hak kaybına da yol açılmamaktadır. Cumhuriyet Başsavcılığımızca 15 Temmuz hain darbe girişiminden bu yana 18.444 şüpheli hakkında FETÖ üyeliği suçundan soruşturma yürütülmüştür. Haklarında kamu davası açılan 4249 şüphelinin yapılan yargılamaları sonucunda 3030 sanık hakkında FETÖ üyeliği suçundan mahkumiyet, 1219 sanık hakkında ise beraat kararı verilmiştir.
Ayrıca yapılan terör ihbarlarının 6410 adedi soyut ve genel nitelikte olduğu tespit edilerek lekelenmeme hakkının korunması kapsamında ihbar kaydı üzerinden soruşturmaya yer olmadığına dair karar ile sonuçlandırılmıştır. Cumhuriyet Başsavcılığımızca 2021 yılı içerisinde uyuşturucu madde ticareti suçundan 671 şüpheli hakkında yürütülen soruşturmalarda 666 şüpheli hakkında tutuklama, 118 şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı verilmiştir. Adalet duygularının üst derecede tatminini ve toplumsal uzlaşıyı hedefleyen uzlaşma meselesi başarıyla uygulanarak 2021 yılında her iki tarafın uzlaşma iradesini ortaya koyduğu dosyalarda %93 oranla 3024 dosya uzlaşma ile sonuçlandırılmıştır. Uzlaşmayla birçok ihtilafın mahkeme önüne götürülmeden sonuçlandırılmak suretiyle onarıcı adalet sağlanmakta, yargının iş yükü de ciddi anlamda azaltılmış olmaktadır. Uzlaşma ile mağdurların zararları karşılandığı gibi bir kısım dosyalarda da mağdurların talepleri doğrultusunda suç işleyen kişiler tarafından ihtiyaç sahibi öğrencilere giysi yardımı, huzur evinde kalanlara maddi destekte bulunulması, Mehmetçik ve LÜSEV gibi vakıflara bağışta bulunulması, fidan dikilmesi gibi toplum yararına edimler de yerine getirilmiştir. Adli süreçte mağdurlara ve özellikle kırılgan gruplara destek sistemi oluşturulması amacıyla kurulan Kayseri Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlüğümüz, bir müdür, 18 uzman ve 2 memur ile adli merciler, kurum ve kuruluşlarla koordinasyon halinde çalışarak mağdur vatandaşlarımıza rehberlik hizmeti sunmaktadır. Mağdur vatandaşlarımıza müdürlük, suç mağdurlarının ve dezavantajlı grupta bulunan çocukların, kadınların, yaşlı ve engelli bireylerin kendilerini rahat ifade edebilmelerini ve psikososyal destek verilmesini sağlamak suretiyle aktif bir görev ifa etmektedir. Bugüne kadar 6066 kişiye adli yardım, adli destek verilmiştir. Yine müdürlük 5. yargı paketiyle yürürlüğe giren çocuk teslimine ilişkin hükümler uyarınca valilik ve belediyece yer ve araç tahsisi yapılıp gerekli hazırlıklar tamamlandıktan sonra uzmanlar marifetiyle çocukların teslimine ilişkin mahkeme kararlarını yerine getirecektir. Çocuğun üstün yararının esas tutulduğu bu uygulama ile çocukların daha fazla yıpranmasının önüne geçilecektir. Adliyemize gelen bebekli annelerin ihtiyaçlarının karşılanması için zemin katta standartlara uygun şekilde bebek bakım ve emzirme odası da hizmete sokulmuştur.
Adliyemizdeki tüm mahkemelerin fiziki altyapıları e-duruşmaya uygun hale getirilmiştir. Özverili çalışmalarından dolayı çalışma arkadaşlarım Cumhuriyet Başsavcı Vekillerim ve Cumhuriyet Savcılarımız başta olmak üzere soruşturmalarda görev alan yardımcı personelimize, kolluk birimlerimizin amir ve memurlarına da teşekkür ediyorum. Kamu vicdanını tatmin eden adil kararların verildiği bir yıl olması temennisiyle katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.